Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note 11e telefon var. Şöyle arka tarafını gösterelim. Şöyle ekrana ikide bir fotoğraf geliyor. Onu kapatacağız. Nasıl kapatılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonumuzun modeli Redmi Note 11e. Şöyle ekranı kapatıyoruz. Şöyle fotoğraf geliyor. Fotoğraf gelince sol alt tarafta çiçek işareti var. Şunu basıp sağ kaydırıyoruz. Daha sonra sağ üst tarafta şu ayar işareti var. Ona basıp şöyle daha fazla ayar diyoruz. Şurada aç var diyor. Biz bunu kapatacağız. Şöyle kapat diyeceğiz. Şuna hayır teşekkürler diyeceğiz. Ve artık ekranımıza fotoğraf gelmeyecek.